Merhaba arkadaşlar, bugün oynadığımız oyun bir çakma oyun. Nasıl mı? Bilgisayarda oynanan büyük oyun. Bu oyuncular çakmasını yapmış. Ve böyle gibi tuvalette oyun yapmış. Aslında bilgisayarda böyle kocaman bir sürü gibi tuvalet yok ama biz de videomuza devam edelim ve oyunun anlamı hiçbir şey yok. Çünkü oyunun anlamı sadece gibi tuvalet öldürmek ve ben de bir sürü değişik hikaye yapacağım. Onun için izlemeyi unutmayın. <laughs> Kameramanı almayı mı düşündünüz? Bırak hemen yoksa sizi bu orada öldürürüm. Artık alamazsınız. Evet alamazsınız artık bizim. Evet bizim artık bunu alamazsınız. Artık biz bunu öldürecek bir adım atarsın. Bana ne? Ben bir adım attım. Ne oldu? Aa, bakın adım attım. Ne oldu şimdi? Ha, ne oldu? Hadi bakalım. Aa, saldırın öldürün. Kameraman iyi misin? İyi hissetmiyorum kendimi. Beni hastaneye götürün. Olamaz, askeri kaybettik. Ne yapacağız şimdi, öldük. O kameramı biz bir doğru büyük ordu yapacaktık. Evet yapacaktık. Nane yedik. Öl öl öl. Öl. Ordu geldi. Ordu geldi. Ne yapacağız? Aa, öl, öl, öl. İşkence çekiyoruz. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Savaşmaya devam ediyor. Bu savaşı kim durduracak? Ben de bilmiyorum. Kendimizi yakmamız gerekli. Kendimizi yakarsak savaştırabilir. Ne düşünüyorsun? Hayır yakmayak. Yakalım. Aa, kimin aklısı geldi bunu? Benim. Ben de dedi yakalım kafamızı. Aa, ordu geliyor hala gene. Öl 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 öl. Ölmüyoruz. Ne yapacağız artık? Bilmiyorum ama. Bilmiyorum ben de. Öl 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 öl. Artık daha fazla olmaya başladılar.
Öl, öl. Örümcekli. Örümcek sevmem. Öl, öl. Artık çok göz az olduk. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum, çoğalmaya başladılar. Vurun, dayanabiliriz. Dayanabiliriz. Öl pis. Aa. Seni de öldürürüm. Abi ben bir şey yapmadım, yapma lütfen. İkincisi, bir gün yolda yürüyen kameraman ve tuvalet birbirine çarpmıştır ve o kameraman yere düşmüştür. Ve kalkıp demiştir. Sen ne çarpıyorsun lan bana demiştir ve sinirlenip kavga başlamışlar. O da biz gibi demeye başladığı için sinirlenip ikisi de kavga demeye başlamış ve kavgaya yenen gibi tuvalet olduğu için çok mutlu olmuştu. Ama bir sıkıntısı vardı. Kameraman olduğunu buraya geleceğinden korktuğu için altına yanmadı. Onlar da savaş ve öldürmüşlerdi ve ordu olaraklar. Ve onlar da hiç korkmamıştı ordu olduğundan için. Ama ordusu pes etmedi arkada ve ordusu geldi ve ama onlar hiç tepki vermeden çok tepki öldürmeye başladılar ve savaş başladı ve insanlar korktu, bağırdı, çağırdı ama azaldılar. Ve hala ölümüne doğru savaşıyorlardı. Savaşıyorlardı, savaşıyorlardı, savaşıyorlardı. Ve arkada bekleyen orduya tuzak yaparak saldırmışlardı. Öldürün bunları, evet öldürün bunları. Ve kameramanlar çok bağırarak aşağı inmekten korktuğu için hepsi de aşağı inmedi. Ama bir sıkıntısı vardı. Boss kameraman yerine en boktan kameraman geldi. Hala savaşıyorlardı, savaşıyorlardı. Bitmiyordu ve artık pes etmek için bunların dünya yok eden insan geldi ve bu insan da dünya yok edendi. Vay yanın. Vay yanıyorum. Yanıyorum. Ne yapacağız? Yanıyorum.
Yanıyoruz, evet. Aa, bırakın beni, ellemeyin, yakmayın, ben susuzum. Kameraman çakması geldi. Aa, çakma kameraman bizimle savaşamıyoruz, yanıyoruz çünkü. Hayır, yanıyoruz. Aa, yanmaktan korkuyorum ben. Ve tuvaletler de aynı. Aynı kameraman. Orada az kalın kameraman. Aa, yanıyoruz, yardım edin. Yardım edin lütfen. Ve adam da buradan gitmek için parasını <laughs> almak gitti ve buradan da hiçbir daha uçarak da kaçtı. Üçüncü hikaye. Bir gün öncelerde Skibidi tuvalet kız gibi görmüştü ve o kız gibi de beğenmişti ve bunlar da aşk yaşamıştı. <laughs> Sonra 2 gün sonra da TV manler ve kameramanlar görmüştü. Bu aşk görünce onlar savaşa başladı ve onlar savaştı ve iki aşkın gibi tuvalet ölmüştü. Savaşta sağ salim çıkmıştı ama sinirli bir ordu vardı. Akıllı gibi tuvalet dedeler. Bunlar sinirli saldırdılar. Ve savaşa başladılar ve savaş hala bitmedi. Savaşta kocaman uzun böcekler geldi ve böceklerin intikamı oldu. Hala savaştılar, savaştılar, savaştılar ama yenemediler. Yenemediler, yenemediler. Savaş bitmedi ve güçlü olmaya başladılar. Yavaş yavaş güçlü oldular ve sayısı da çoğalmaya başladılar. Arasından iki sağ sağlam çıkamayan ve yanan askerler, yanmaya başlayan askerler çıkmıştı. Ve Skibidi tuvalette de çok mutlu olmuştu. İntikamını almak için. Ve savaştılar, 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 savaştılar. Aa, ve ortadan gerçek çeken kameraman öldü ve o video çeken kameraman öldü ve herkes üzüldü. Ama bir sıkıntımız var.
Ordu geldi. Dedi ki haha sizin ezik kameramızı öldü dedi. Öldü mü haha diye güldüler ve onlar da sinir savaşa başladılar. Ve savaşı kim kazanacağını bilmediği için herkes savaştı ve ölümüne. Savaşı ve kameramanlar savaşı kaybetti. Ve ortaya bir su tüketen adam çıktı ve o da bir yaramadığı için kaybetti ve son.